Arkadaşlar, ben Alperen. Bugün Gartic nokta i o oynayacağız. İsmimizi zaten ne yapacağımı biliyorsunuz. Muzaffer. Ve her zamanki gibi otuz bir. Evet, Türkçe değil. Oyna. Allah kahretsin, karakteri değiştirmedik. Kel oldum. Keltoş oldum. Ha, tamam. Bu mu? Parfilata... Soğuk hava. Klima. Proför. Par Parnifatör. Allah kahretsin, ismini unuttum. Parifatör. Parifatör. Karnivat. Ana. Vantilatör işte ya. Unuttum ismini. Tamam. Yedi sırrı. Your fair, your fair. Çiz bakayım, ne çiziyor? Ne çiziyor bu ne? Göl, araba. Göl. Dalga. Hava. Hala yazdık adam. Sıcak hava. Ana. E bu ne? La dur bir. Sıcak hava diyor. Eğer resmi çizse nasıl anlayayım? Sanarsın sessiz sinema oynuyor. Yok, öyle de olmaz. Neyse ama. Bana ne? <clears throat> Sıcak hava. Ha, sıcak hava. Lan çiz çiz. Allah'ım ya. İnsanı delirtiyorlar. Adı abi. Ne bunun adı abi? Rüzgar, dalga, klima, soba. Deniz be. Anasını ama deniz sıcak mı lan? Senin vereceğin. Bari direkt ismini yazsaydın. Uy. Deniz. Göl. Sahil. Yanardağ bu ne ya? Allah kahretsin, şurada bir dalga mı bu? Dal Dalga. Uy, doğru bildim, işte bu. Dalgaymış.
Yani dalga da olmasaydı tencere diyecektim de. Neyse, dalga doğru bildik. Çok iyi. Ben ne zaman çizeceğim ya benim? Ben şu keltoslardan biriyim. Benim ismimi kabul etmemiş. Neyse normal kendi ismimi yazayım. Benim ismim Alperen. Dalga doğru. Uhu, doğru bildim. Meyra. Çiz bakayım ne çizeceğim. Güzel oyunmuş ha. Ben bunun ikinci bölümünü çekerim. Güzel zevkli. Ağaç bu. Şeyle mi yazacağım? Bu ne ya? Odun. Uhu, odun doğru bildim. Çok iyi bu oyunda be. İlk defa oynadım ama heh, buradayım ben. Muzaffer. Arkadaşlar bu arada benim adım Muzaffer değil. Alperen. Muzaffer o komiklik işte. Bir ne kapısı ya? Kapı yazıyorlar, çamur yazıyorlar. Tıhta yazdılar. Kirli su mu? Kurt. Anasını ama siz bari adam akıllı sallayın. Odur odur. Sıra bende sanırım değil mi? Ben mi çizeceğim? Yok, uçar. Çiz bakayım. Ve çizecek. Bugün ne yiyeceğiz? Çimen bu. Oy çok iyiyim ya ben bu oyunda. Çok iyiyim ama yirmi dört puanım var. İlk başta o par klima profe anladığınız siz yoruma yazarsınız. İlk başta çıkanı. Belki kim şikayet etti lan? L K S'yi de L K S son altı yıl. Onu da şikayet etmişler. Ben çizeceğim. Yok, L K S son <laughs> altı gün çiziyor. Çok iyi isim. Ben de bu tür bir isim, ben de saçma bir isim koyacağım mesela. Osura osura giden Niloya. Mesela. Flash. Sonic. Flash. He, konuşmak mı?
Ya kesinlikle şu adam yazmadan da bilerdim de işte mal adam yazdı. Tamam anladık lan, o kadar da belli etme. Ya bana ne zaman gelecek? Ben de çizmek istiyorum. Mert geldi ya. Tipe bak, mavi saçlı. Yaz bakalım. Bu ne adam? Çubuk adam. Eline bir şey mi çizecek tabii? O ne? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Kupa. Nasıl ya? Icardi mi bu? C R yedi. Ha. Ronaldo mu çıktı lan adama? Yo, Ronaldo da çıkmamış adama. Ee bu ne? Şampiyon. Yo. Kazımcan. Bu ne lan? Dur be. Ana. Kazanmak. Çok iyiyim ya ben bu oyunda. Mükemmelim. Bir dahakine adam asmacı da oynarız arkadaşlar. İsterseniz yoruma yazabilirsiniz. Sıra bende, ne olur bende olsun, ben çizeyim hadi. Yes be. Terzi gölet. Ha. Gölet. Şimdi. Oğlum neyim lan ben? Ne güzel çizdim. <laughs> Göleti ne güzel çiziyorum lan. Göleti nasıl çiziliyordu unuttum ki. Terzi seçecektim ya. Terzi de bayağı zor çizilmesi zor olur diye. Adamlar şimdi kim bilir ne yazıyordur. Gölet işte gölet yani. Neyse silelim ben. Gölet yani o da gölet. Gölet, e, e, gölet. E, gölet. Aman yaz işte ya. Durun. Alın yazın. Gölet.
Uhu. Hile yapmadım kesinlikle. Hile yok. Uhu, hile yok kesinlikle. Puan geldi mi? Güzel yazdım bak. Your favorite Ceylan. Ceylan. Ben de Ceylan. Hu hu. Espriler espriler. Elma bu. Armut. Yeşil elma. Alma. Elma. Karpuz. Uf, çok iyiyim lan ben bu oyunda. Ne yazıyor bu? L yok. H yok. Yap. Yap. Karpuz. Karpuz, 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 karpuz. Meyra. Meyra. Bakayım on dakika olmuş. Daha bu da çizsin. Bununkini de bir güzel bilelim. Sonra da kapanış yaparım ben. Damla bu. Bok tövbe tövbe. Yağmur, su. Bu ne? Sayın bezmenler bu ne? Kova. Mı? Kova. Kon. Kon. Ana ana. Yazamıyor bile ya. He, kondu mu? Uf, kesinlikle, kesinlikle bunu da hilesiz bildiğime göre bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay. Senin çizeceğin konuyu çizeyim ama bay bay.